Tip 1 diyabet hastası çocuklar biliyorsunuz şekerlerini ölçmek için günde en az 7-8 kez parmaklarını delmek zorunda kalıyor. Bu durumu ortadan kaldıracak sensörlü cilt altı glikoz izlem cihazları artık SGK'nın ödeme kapsamına alındı. Böylece tip 1 diyabet hastası çocuklar ve ailelerinin hayatı kolaylaşacak.
Parmak uçları delinmeden cilt altından ölçüm yapılabilecek. Gün içinde 288 kez ölçüm gerçekleştirilebilecek. Tip 1 diyabet hastası çocuklar için sensörlü cilt altı glikoz izlem cihazları geri ödeme kapsamına alındı.
Sensör uygulamasından önce günde 8-10 kez kan şekerlerini ölçmeleri gerekiyordu. Bunu gün içerisinde yaptıkları gibi anne ve babaların geceleri çocuklarını uyandırarak kan şekerlerini ölçmeleri gerekiyordu. Bu nedenle de hem uyku kaliteleri bozuluyordu hem gün içerisinde sürekli parmaklarını delmeleri gerekiyordu.
Cihazlar yaklaşık 30 bin tip 1 diyabetli çocuk ve ailesinin hayatını kolaylaştıracak.
Sensörlerin bir katkısı da ebeveynlerin uzaktan da kan şekeri izlemini yapabilmeleri. Kreşte, okulda çocuğumuzun kan şekerini evlerinden takip edebilecekler ve kan şekeri düşüp yükseldiğinde çocuklarına veya çocuklarının baktığı okul yöneticisine de yine ulaşabilecekler.
Sensörlü cilt altı glikoz izlem cihazlarının aylık masrafı 5000 lira. Özellikle bir cihazsa bu fiyat 8000 liraya kadar çıkabiliyor. Ancak karar ile bu cihazların geri ödeme kapsamına alınması sayesinde aileler maliyetten de kurtulmuş oldu.
Karardan tip 1 diyabet hastası çocukların aileleri oldukça memnun.
Sensörden önce hayatımız gerçekten çok sıkıntılıydı. Devletimizin bu desteği için tüm tip 1 diyabetli hastaların aileleri adına çok teşekkür ediyorum.